Bazen yeni tanıştığın biriyle sanki çok eskiden beri tanışıyormuş hissi yaşadığın oldu mu? Ya da ilişkinde zarar gördüğün halde yine de ondan ayrılamadığın, ondan kopamadığın oldu mu? Veya kalbin çok kırıldı, değersiz hissettin, kendini çok kötü hissettin, kötü davranıldı, çok incindin. Sonra bir özür dilendi ve sen her şeyi unuttuğun oldu mu? İşte bu aşk değil, travma bağı. Aynı kişiden hem acı hem de şefkat gördüğünde oluşur. Beyin acıdan sonra gelen küçük ödülleri daha güçlü kodlar. Bu yüzden seni kıran kişi aynı zamanda en çok özlediğin kişi olur. Acı ve sevgi aynı kişide birleştiğinde beyin bağımlılık üretir. Bir gün kırar, ertesi gün sarar. İşte bu döngü seni esir eder. Bir de çocukluğunda bağ kurmayı bu şekilde öğrendiysen normalin bu olur. İşte bunu fark ettiğin an kendine şunu sor. Onu sevdiğim için mi kalıyorum yoksa yaralarımı kapatsın diye mi? Cevabın sana yön gösterecek ve bu bağı fark etmek seni özgürleştirmek için ilk adım olacak. Bununla birlikte bu durum seni uzun süreden beri rahatsız ediyorsa ve artık sana zarar veriyorsa bu konunun çözümünde spesifik olarak uzmanlaşmış psikologlarımız var. Terapiye uygunluk görüşmesi için myPsikolog WhatsApp destek hattına yazabilirsin. Link profilimde.